Kodu sürekli yedeklerler. Böyle zip yaparlar, zip yaparlar. Yazın boş zamanınız var veya da kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. İşte bu videoda sizlerle yazılımcı kişiliğinizi bir üst seviyeye taşıyacak üç tane programdan bahsedeceğiz. Hemen kendimden bahsedeyim. Ben robotik mühendisiyim. O yüzden bu kanalda sizlerle yapay zeka, programlama, kariyerle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Eğer bu konulara merakınız varsa kanala abone olmayı unutmayın. Birinci maddeyle başlayalım. Birinci madde Docker. Beni tanıyanlar bilir arkadaşlar. Docker'ı gerçekten çok severim. Neden? Çünkü arkadaşlar basitçe anlatıyorum. Teknik anlamda yüzde yüz doğru değil ama hayal etmeniz bakımından söylüyorum. Docker kendi bilgisayarınızın içinde küçük küçük bilgisayarlar oluşturmanızı sağlayan bir araç gibi düşünebilirsiniz bunu. Peki bu ne işinize yarayacak? Şu işinize yarıyor arkadaşlar. Şimdi siz bir yazılım yazdığınızda bir sürü kütüphane yüklersiniz. Her kütüphanenin farklı versiyonu olur vesaire. İşletim sistemine dayalı bazı kütüphaneler olur vesaire. Bunların hepsini bir ortama kurup o ortamı başkalarıyla paylaşmanızı sağlıyor. Mesela benim bir yazılımım var. Bir sürü değişik kütüphane yükledim vesaire. Bunu tamamen, benim, yani tamamen değil tabii ama benim bilgisayarımda neredeyse tamamen ayrı küçük bir bilgisayara kurduğumu ve bu bilgisayarı başkalarıyla paylaştığımı düşünün. O zaman ne olur? Onların bilgisayarında çalışmama gibi, yani benim yazılımımızın çalışmama gibi bir seçeneği kalmıyor arkadaşlar. Herhangi bir bilgisayarda bu yazılımı çalışacağına emin olabiliyorsunuz. O yüzden çok ama çok değerli bir araç. Endüstride nasıl kullanılıyor? Endüstride de şöyle kullanılıyor. Dediğim gibi endüstride şöyle bir şey olmaz arkadaşlar. Siz bir yazılımı yazdınız. E benim bilgisayarımda çalıştı ama işte web sitesine yükledim, çalışmadı. Böyle bir şansınız yok. O yüzden bunu ortadan kaldırmak için Docker halinde paylaşıyorsunuz. Yani buna şey deniyor. Docker imgesi, yani image deniyor. Bu Docker imgesini gerekli serverlara gönderiyorsunuz ve bu serverlarda zaten sizin bilgisayarınızda çalıştığı gibi çalışacağı için herhangi bir aklınızda soru işareti kalmıyor. Yok işte benim bilgisayarımda çalıştı, orada çalışmadı vesaire. İkinci maddede arkadaşlar Git. Git yine teknik olarak yanlış olabilir ama şöyle bir araç arkadaşlar. Sizin kodunuzu sürekli yedeklemenizi sağlıyor. Ama bunu sistematik yapmanızı sağlıyor. Örneğin yüksek lisans yapanlar falan çoğunlukla bilir. Kodu sürekli yedeklerler. Böyle zip yaparlar, zip yaparlar. Bu yani kodunuzu bir şekilde korumanız lazım değil mi? İşte bilgisayara bir şey olursa vesaire diye. Siz bu Git sayesinde yaptığınız bütün değişiklikleri, yani kodun bir kelimesini değiştirseniz, bir harfini değiştirseniz, bir boşluk bıraksanız bile bunu takip edebilmenizi ve bir aksilik olma durumunda kodun eski versiyonlarına dönmenizi sağlayan bir araçtır arkadaşlar. Ve tabi sadece bununla kalmıyor. Siz bütün değişiklikleri takip edebildiğiniz için aslında farklı insanlarla aynı anda aynı yazılım üstünde e, sorun çıkmadan çalışmanızı da sağlıyor. Yazılımcı olmak istiyorsanız Ve bir şirkete başvurdunuz. Eğer Git bilmiyorum derseniz gerçekten çok büyük sıkıntı çekebilirsiniz başvuruda. O yüzden gerçekten Git öğrenmenizi tavsiye ederim. Üçüncü maddede arkadaşlar S Q L. S Q L nedir arkadaşlar? S Q L bir programlama dilidir ama gerçekten çok basit bir programlama dilidir ve verileri yönetmenizi sağlar. Yani bir e, database'iniz var ve bu database'deki verilerin işte nasıl çağrılacağını, nasıl kaydedeceğini vesaire bu programlama diliyle yaparsınız. Ve bu programlama dili gerçekten çok kullanılır ve çok yerde karşınıza çıkar. Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Örneğin programınız bir, biri kullanıyor. Mesela ben kullanıyorum. Çağatay Odabaşı kullandı programınızı ve bu bilgiyi bir yere yazmanız lazım. Yani işte programınız bir şey yapıyor ve son kullanıcıyı yazması lazım. Program verileri normalde RAM'de saklanır. Yani hard diske yazılmaz. E, RAM'de saklanan bir veri program bittikten sonra RAM'deki veri yok olur. Yani biter. Peki siz bu veriyi nasıl saklayabilirsiniz? Hard diske yazarak. E bunu nasıl yazarsınız? Ya işte bir dosya oluşturmanız lazım, değil mi? Mesela bir T X T dosyası oluşturabilirsiniz. Text dosyası oluşturabilirsiniz. Başka bir dosyalar oluşturabilirsiniz. Şimdi bu dosya oluşturma, yani dosyayı oluşturduğunuzda işte benim adımı yazarsınız oraya. Ama bu ilkel bir yöntemdir. Neden? Çünkü bir kullanıcı için tamam ama milyonlarca kullanıcınız varsa ve buradan bütün mesela bir mesela sadece adı Çağatay olanları çekmek istiyorsanız bu e, ilkel yöntemler hız bakımından başarısız kalacaktır. O yüzden bu veri, yani database kullanmak, büyük veriyle çalıştığınızda, yani veriyle çalıştığınızda database kullanmak ve tabii database'de S Q L ile yönetmek size avantaj sağlayacaktır. Arkadaşlar bu videoda sizlerle üç tane araçtan bahsettik. Bu araçlar sizin programlama yeteneğinizi üst seviyeye taşıyacak ve bunları yazın öğrenebilirsiniz. Peki siz bunlardan hangilerini bu yaz öğrenmeyi planlıyorsunuz? Bana yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın.